Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kinza Finance'ın airdrop'undan bahsedeceğim. Kinza Finance, Binance Lab'in M V P programı tarafından desteklenen bir borç verme platformu. Bu platform aracılığı ile belli bir tutarı stake ederek karşılığında puan kazanıyoruz. Bu puan iki faktöre bağlı. Bunlardan birisi yatırdığımız para yani likidite, diğeri ise zaman. Yani platformda ne kadar uzun süre likidite tutarsak o kadar çok puan kazanıyoruz ve daha büyük airdrop kazanıyoruz. Proje iki bin yirmi dört birinci çeyrekte listelenecek, yani listeleme çok yakın. Bu yüzden acele etseniz iyi olur. Toplam arzın yüzde beşi yani beş milyon adet Kinza airdrop ile dağıtılacak. Ayrıca aşağıda vereceğim referans linki üzerinden kayıt olursanız yüzde on daha fazla airdrop alabilirsiniz. Şimdi öncelikle MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Daha sonrasında ise market bölümüne gelip stake etmek istediğim pariteyi seçiyorum. Ben B N B ile stake edeceğim. Open yazanlar arasında istediğiniz pariteyi seçtikten sonra sağ taraftaki Supply butonuna tıklayarak yatırmak istediğiniz stake miktarını girebilirsiniz. Ben yarım B N B'lik stake edeceğim. Cüzdanda bir miktar B N B bırakıyorum ki işlem ücretlerini daha sonra ödemek için. Küçük bir miktar komisyon ödeyerek işlemi gerçekleştiriyorum. İşlemim başarıyla tamamlandı. Elde ettiğimiz puanları görmek için sağ üstteki airdrop butonuna tıklıyoruz. Ben yeni stake ettiğim için, e, puanım sıfır, e, ama her gün saat gece üçte puanlarımız güncelleniyor. Yatırdığımız bakiyeyi geri çekmek istediğimiz zaman My Supply kısmında Withdraw'a tıklayarak çekmek istediğimiz miktarı giriyoruz ve onaylıyoruz. Airdrop için yapmanız gerekenler bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.